İnternet bağlantınız yavaş mı? Bunu C M D'yi kullanarak çok hızlı bir şekilde halledebilirsiniz. Gelin gösteriyorum. I P ve D N S ayarlarını yenileyin. İlk olarak ağ bağlantınızı sıfırlamak için şu komutları yazın. Ve ardından bu komutu yazıyorsunuz. Bu işlem bilgisayarınıza yeni bir I P adresi atar ve bağlantı problemlerini çözebilir. İkinci adımımız ise D N S ön belleğini temizleyin. Eski veya hatalı D N S kayıtları nedeniyle sitelere erişim sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Çözüm için şu komutu yazın ve Enter'a basın. Bu komut D N S kayıtlarını temizler ve daha hızlı bir bağlantı sağlar. Üçüncü adımımız ise WinSock'ı sıfırlayın. Ağ bağlantınızı yöneten WinSock bazen sorunlara neden olabilir. Bunu sıfırlamak için şu komutu kullanın. Bu işlemden sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmayı unutmayın. Dördüncü adımımız ise ağ ayarlarını sıfırlayın. Eğer sorun devam ediyorsa tüm ağ ayarlarını fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz. Bu yanlış yapılandırmaları sıfırlayarak bağlantınızı yeniler. Son olarak modeminizle iletişim olup olmadığını kontrol edin. Onu da şu komutu yazarak kontrol edebilirsiniz. Bu modeminizin I P adresine ping atar. Eğer cevap alıyorsanız bilgisayarınız modemle düzgün iletişim kuruyor demektir. Böyle içeriklerin devamı için kaydet, beğen, paylaş.